Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. İtalya, Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri ateşkes için baskı yapmalı. İtalya Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı Antonio Tajani, Ukrayna-Rusya savaşında Türkiye, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ateşin durması ve müzakerelerin başlaması için daha fazla baskı yapması gerektiğine inandığını söyledi. Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen Ukrayna Halkıyla Dayanışma Konferansı'na katılan Tajani, burada İtalyan basınına yaptığı açıklamada, Ukrayna'da barış maalesef çok yakın değil ama asla umutsuzluğa kapılmamalıyız. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı bu çılgın savaşa devam edemeyeceğini anlaması için çalışmalı ve her şeyi yapmalıyız, dedi. Tajani, umuyoruz ki bu savaş, en kısa sürede bu konudaki tek adil çözüm olan Ukrayna'nın bağımsızlığı temelindeki çözümle sona erer, diye konuştu. Türkiye, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri baskı yapmalı. Barış görüşmelerinin ufukta görünüp görünmediğine ilişkin sorulara ise Tajani, her türlü görüşmeyi kolaylaştırmak gerektiğini belirterek, Türkiye, Çin ve ABD'nin ateşin durması ve müzakerelerin başlaması için daha fazla baskı yapması gerektiğine ve yapabileceğine inanıyorum ifadesini kullandı. Antonio Tajani, Rusların bu konuda ilk adımı Zaporijya nükleer santraline ilişkin atarak sinyal verebileceklerini işaret etti. Tajani, İtalya'nın Ukrayna'da sivillere yardım etme konusunda üzerine düşeni yapmaya hazır olduğunu ve 10 milyon avro tahsis edeceklerini bildirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.